Ben sana inanıyorum.
Eleni inanıyor bilmediğine. Biliyorum. Ne? Eleni'nin anasını biliyorum.
O Yunan kız Esme'nin bebeğiyse ve eğer siz onu sattıysanız yakar yıkarım.
Şerif Fırtına! Bir şey öğrenirsen bana gel dedim. Eleni, Esme ile Adil Koçer'in bebeği. Lan canım ben senin kıyamazsın bana. Öyle bir kıyarım ki.
Taşacak Bu Deniz yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizinin final etmesini istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayınız. Zarife'nin sinsi planları bu bölümde yine revaçta olacak. Bununla birlikte kayınvalidesi de ona ortak olarak bizi diziden bunaltacaktır. Allah onların sinsi planlarını mahvetsin diyenler kanala abone olsun. Adil'in gülüşleri yine bizi bu bölümde mutlu edecek. Fakat bu gülüşler yine Esmelerin kurbanı olacaktır. Fadime ise bu bölümde Halilişko gibi çocuksu hareketlerde bulunup evliliği reddedecek. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı. Taşacak Bu Deniz'in devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.